Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle yeni bir kurulum videosuyla beraberiz. Bugün sizlere Audacity'yi kurmayı öğreteceğim. Öncelikle Audacity nasıl bir programdır ondan bahsedeyim. Audacity daha kaliteli ses kaydı yapmanızı sağlar. Nasıl yani? Bende Bandicam var. Bandicam sesimi kötü kaydediyor diyelim. Bandicam'dan sadece oyunu kaydetmesini ayarlayıp Audacity'den de ses kaydı yaparsanız daha kaliteli olur işte. Hemen başlayalım. Ben size altta vereceğim linkten indirebilirsiniz Audacity'yi. Audacity'yi indirdikten sonra çift tıklıyoruz, açıyoruz, çalıştıra basıyoruz. Hangi dil olacaksa seçiyoruz, tamama basıyoruz. İleri diyoruz, ileri diyoruz. Audacity'nin nerede kurulmasını istiyorsanız orayı seçin. Ben C'de diyelim. Sonra Create a Desktop Icon, yani masa üstüne ikon oluşturulsun mu diyor. Oluşturulsun, ileri, kurun diyoruz. Audacity şimdi kuruluyor. Kurulsun. Geldim arkadaşlar. Küçük bir aksaklıktan dolayı durdurdum videoyu. O dolduktan sonra ileriye basıyoruz. Bunu kaldırıyoruz. Yani Audacity'nin hemen açılmasını istiyorsanız basın. Bitti diyoruz. Şuradaki kurulumu kaldırabiliriz. Audacity'ye şöyle açalım. Size göstereyim nasıl ses kaydı yapıldığını. Buradan arkadaşlar tamam basıyoruz girdikten sonra. Burada kayıt var. Ben şimdi bir kayıt yapayım. Onu size dinleteyim. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Evet, duyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ses deneme 1 2 3. Bakın böyle istemediğiniz bir şey olunca da buradan silebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.